Herkese merhabalar. Nurdan Hobi Instagram sayfama ve Nurdan Hobi El İşi YouTube kanalım, Facebook Nurdan Tasarım Atölyesi sayfam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle bir iki litrelik termoforum var hazır. Ben de üzerine bu su ısıtıcısı kılıfının üzerine şöyle örgü bir kardan adamla süslenmiş çok güzel kılıf hazırladım. Şimdi bunu bu şekilde hemen gösterelim. Takmak için öncelikle böyle hemen evet taktıktan sonra arkadaşlar şöyle kapatıyoruz. Evet, bakın. Şimdi bunu taktık ve hemen kapağını açıyorum. Isıtılmış sıcak suyunuz iki litreye kadar bu termoforumuz alıyor. Ee, siz istediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Benim altında da bunu doldurabilirsiniz istediğiniz kadar ee, sıcak suyunuz varsa akan. Ben iki litre için on bardak su hazırladım. İsterseniz şöyle gösterelim. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bir litre suyumuzu doldurduk. Bakın şu kadar oldu. Şöyle şuraya geliyor yani. Ee, şimdi bu kadar da bırakabilirsiniz. İsterseniz altı, yedi, sekiz. Yani çok şişmesini istemiyorsanız bakın daha da yer var. İki bardağım, bardağım daha var. Ama çok fazla tombik olmasını, ağırlaşmasını istemiyorum. sekiz bardak yeter diyorum. Şöyle birazcık Evet, kapağını kapatıyorum. Sıktıktan sonra iyice bence yeterli. İstediğiniz gibi bunu şu şekilde kullanabilirsiniz. Evet. Bence çok şeker bir kardan adam oldu. Acele ediyorum videom için. Evet, e, bunu böyle istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Ben size sadece görünüş açısından göstermek istedim arkadaşlar. Tekrar bunu kullandıktan sonra suyunu içinden kapağını açıp boşalttıktan sonra yıkamak isterseniz dediğim gibi buradan bu şekilde kullanabiliyorsunuz. İster sadece kılıfı benden temin edebilirsiniz. İsterseniz içindeki termoforla beraber ikisini de temin edebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir siparişimin daha kargoya çıkması için evet hazırlığını tamamladım. Herkese mutlu, hayırlı, huzurlu günler diliyorum. Nurdan abiyle kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Takip edip yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın.